Eğitim İş ülke genelinde olduğu gibi ilimizde de grev yaptı. Alanlara çıktı, hükümeti sert dille eleştirdi.
Savaşa değil, eğitime bütçe, gerici eğitim istemiyoruz.
Antakya Yeraltı Çarşısı üzerinde bir araya gelen Eğitim İş Hatay Şubesi'ne bağlı eğitim emekçileri ellerinde pankartlarla sloganlar atarak hükümetin uygulamalarını protesto etti. Basın açıklaması yaptı, ardından davul zurna eşliğinde grev halaylarına saf tuttu. Eğitim İş Hatay Şube Başkanı Yeter Köse ise basın açıklamasını okuyarak hiçbir iktidar döneminde eğitim sisteminin bu kadar siyasileştirilmediğini ve böylesine bir kadrolaşmaya sahne olmadığını söyledi.
Yaşamlarını zor koşullara rağmen sürdürmekte olan öğretmenlerimizi yerlerinden ve okullarından koparacak yeni bir düzenleme getirilmektedir.
Piyasacı ve gerici eğitim modelinin topluma dayatıldığı, kariyer ve liyakatın hiçe sayıldığı, öğrenci veli idaresinin siyasi iktidar eliyle ortadan kaldırıldığı ve yeni bir eğitim öğretim yılına daha başlandığını söyleyen Yeter Köse, AKP iktidarının dindar ve kindar gençlik yaratma projesini yaşama geçirebilmek, kendi kadrolarını yaratmak amacıyla değerlendirme kriterlerini belli olmayan bir mülakat yönetimiyle yönetici kıyımı gerçekleştirdiğini, öğrencileri kendi idarelerinin dışında istemedikleri okullara yerleştirdiklerini, eğitim emekçilerinin iş güvencesini ellerinden alacak yeni uygulamaları torba yasa uygulamasıyla yaşama geçirmeye başladığını belirtti.
Siyasal iktidarın kendisi gibi düşünmeyen hiçbir emekçiyi devlet kurumlarında istemediği açıktır.
Başkan Köse, inanç özgürlüğünü sağlayan laiklik fiili durum oluşturularak ortadan kaldırılmaya çalışılmaktadır. Eğitim sistemi aklın, bilimin ve sanatın ışığında değil, dogma, hurafe ve dayatmalar içerisinde yönetilmektedir. Eğitim İş dün olduğu gibi bugün de iktidar marifetiyle ortadan kaldırılmaya çalışılan laik ve bilimsel eğitim teminatı ve Yılmaz savunucusu olarak alanlardaki yerini alacaktır diye konuştu.
Dün haklarımız için dimdik ayaktaydık. Bugün de haklarımız, ekmeğimiz, emeğimiz ve onurumuz için dimdik ayaktayız.